Sahabe-i kiram Rıdvanullahi aleyhi mecmain sohbete geldikleri vakit o kadar böyle pür dikkat, titiz ve disiplinli bir şekilde Efendimizin sohbetlerini dinliyorlardı ki, diyor sahabe, bir kuş sanki onları bir ağaç kütüğü zannederdi, gelir başlarına konardı diyor. Böyle bir edep. Ama o kadro işte dünyayı kurtaran küntüm hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münker. Ümmetler içerisinde en hayırlı ümmet olarak, numune imtisal olarak insanlığın en kaliteli böyle süzülmüş, damıtılmış tabiri caizse, hani gül yağını üretmek için ne yapıyorlar? Belki tonlarca gül kaynatılıyor. Onun yağı safiyane bir şekilde, belki de ben kaç ton gülden, ben kaç kilo artık bilemiyorum hacmini, yağ çıkıyor, özü çıkıyor. İşte o insanlığın özünü sahabe oluşturuyor. Rıdvanullah niye? Çünkü sevgililer sevgilisine temas ettikleri için. Bütün kalite ve güzellik Hazreti Resulullah'a ilsaklarından kaynaklanıyor. Ama aynı çağda, aynı devirde yaşayan, hatta amcası olması, akrabası olması veyahut da aynı mahallede komşusu olmasına rağmen Firavuni eşeddu min Firavuni Musa. Benim Firavun'un Hazreti Musa'ya düşmanlık eden Firavun'dan daha şiddetlidir diye de ifade buyurduğu bir Ebu Cehil de var. Cenab-ı Hak Ebu Cehil olmaktan, Ebu Cehil ahlakına bürünmekten bizleri muhafaza eylesin.